TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, ilginç bir TÜSİAD Başkanı. Ben kendisini TÜRKONFED süreçlerinden tanırım. Ee, Orhan Bey'in. Ee, değerli bir isim olduğunu da düşünürüm. Özellikle Anadolu sermayesi ve Anadolu işvereni açısından e, çok ciddi bir tecrübeye sahip. TÜSİAD'ın e, bu döneminde TÜSİAD'ı böyle bir beyaz patronlar kulübü olmaktan çıkartıp daha böyle Anadolu'daki yatırımcıların ve Anadolu'daki esnafın da anlayabileceği bir e, seviyeye getirdiğini düşünüyorum. E, ve TÜSİAD Başkanı Orhan Turan Habertürk'te katıldığı yayında dedi ki gerekiyorsa büyümeden fedakarlık yaparak enflasyonu düşürmeliyiz. Evet, düşürmeliyiz. Bence de düşürmeliyiz. Yani bir böyle sürekli cebimizden eksilen bir para, herkesin fiyat algısı bitmiş vaziyette. Bakın Şakir Bey yazıyor. Ben aldım Özlem Hanım diyor dolarları çünkü ben emekliyim. Ya emekli bitik vaziyette. Tüm dünya coğrafyasında en kötü koşullarda yaşayan emekliler Türkiye'de yaşıyor ve hiçbir şey yapılmıyor ya. Hiçbir şey yapılmıyor. Yani Mehmet Şimşek'e ne zaman emekli dosyası önüne konsa, iktidar ittifakının içindeki bazı siyasi partiler, en çok da M H P tarafından, bakan diyor ki kaynak yok. E kardeşim külliyeye kaynak var. İşte efendim o dakikalarca süren araç konvoylarına kaynak var. Seçim ekonomisinde ona buna dağıtmak için kaynak var. Emekliye niye kaynak yok ya? Aynı yaştaki insanlar Avrupa'dan Türkiye'ye aylık tatil yapmaya geliyorlar. Otellerde kalıyorlar. Beş yıldızlı, yedi yıldızlı otellerde her şey dahil sistemde Almanı, Fransızı, Hollandalısı kimi ararsan tatile geliyor bu ülkeye. Bizim kendi emeklimiz adam çalışmış, primini ödemiş yirmi sene, otuz sene. Ya değil tatile gitmek, kirasını ödeyemiyor ya emekli vatandaş Türkiye'de. Ek ikramiye yok. yirmi dokuz Ekim'de acaba şey mi yapsak dediniz, bir ortalık karıştı. O da durmuş durumda şu anda. Sözünüz var, seçim vaadiniz var. En düşük memur maaşı otuz iki otuz üç olacak. Ee, aynı şekilde emekliye de aynı koşullarda zam yapacağız dediniz. E, bu insanlar bekliyor. Yani gerçekten son on yılda Göktengri yazıyor. O kadar doğru ki yazdığı şey, son on yılda Türk lirası yüzde doksan dört değer kaybetti. Ne demek bu biliyor musunuz? Aldığınız her şeyi iki katına alıyorsunuz demek artık. <laughs> Mesela. <laughs> Düşünsene böyle bir şey olurmuş. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Evlilik kredisi mi? Evlenemiyor musunuz? Ya zaten <laughs> neyse onu ben konuşmayayım ya. <laughs> O konuda çok iyi bir örnek olmayabilirim Burak ya. Evlenin tabii, bir şey demiyorum. Mutluluklar diliyorum da. Şimdi arkadaşlar e, durum bu. Peki e, çayda durum ne <laughs> isterseniz bir de ona bakalım. Bugün Trabzon'dan şöyle bir fotoğraf geldi. Zamlardan sonra durum bu. Kimse yanındakine güvenip çay içmesin. Herkes içtiği çayın parasını versin. Eskiden şöyle bir durum vardı. Herkese benden çay. Hani böyle mahallenin delikanlısı falan e, girdiği zaman kahvehaneye herkese benden çay. Niye çay? bir lira, iki lira, maksimum üç liraydı. Şimdi bir çay kaç lira arkadaşlar?
Millet Bahçesi'ne falan gittiğinizde yani keyif çayının da keyfi kalmadı. Eskiden Sayın Cumhurbaşkanı Karadeniz'e, e, Trabzon'a falan gittiğinde herkesin kafasına çay atıyordu, keyif çayı. Tabii Çaykur'un memleketinde herkese çay atmak da yani ilginç bir stratejiydi ama <laughs> neyse, kafasına atmak ayrı bir konu zaten. Yani şimdi hani ister kafasına at, ister elinden ver, ne yaparsan yap, kimsede keyif çayı da kalmadı.